Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. eFootball 2022 Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar hemen videonun başında şunu söyleyeyim. Ben bilgisayarımla ve internetle ilgili problemler yaşıyorum. Bu yüzden bu videoda benim görüntüm yani webcam yok ve bu videoyu da montajlayamayacağım. Yani montaj olmayacak hiçbir şekilde. Maalesef böyle bir video olacak. Bu videoda ne yapacağız? Hemen oyun planına giriyorum. Bu videoda 3 tane oyuncu alacağız. 2 tane de ücretsiz top açacağız. Oyunun verdiği toplardan. Birinci alacağımız kişi, GP ile alacağımız kişi. Buraya Kante'yi alacağım. Buraya Cancelo'yu alacağım. Buraya Oblak'ı alacağım. Benim GP ile kurulabilecek en iyi ilk 11, en iyi kadro videomu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. O videoda en iyi bu bölgelerde en iyi oyuncular onlar. O yüzden onları alacağım. Ve kolektif gücümüz şu anda 2606. Bakalım kaça yükselecek yani videonun sonunda. O zaman şöyle bir ilk öncesinde sözleşme kısmına girelim. Oyunun bize verdiği iki tane beleş ücretsiz topu açalım. Kim varmış ilk önce hemen şuradan bakalım. Şuradan söyleyemedim. Evet, buradan bakıyoruz. Yani aşırı ihtiyacım olan <laughs> konuşamam. Yani o kadar şu çıksın diye bir şey diyemeyeceğim. Carlos'um var zaten. Onu değiştireceğim hatta bu videoda dediğim gibi kanser olacağım oraya. Çok işte ihtiyacım olan oyuncu yok. Anladınız siz onu. Hemen ama yani gene de açacağız ücretsiz. Bastım. Anlaş diyorum ve bakalım ilk topumuzdan ne geliyor? Evet. Saha gözüktü. Bakalım hangi lig, kaç yıldız? 150 tane top var. 150 tane kişi var. Evet. Aha 4 yıldız. Nasıl ya? Garip, kim geldi? Oo, <laughs> Merih Demiral. Hoş geldin Merih Demiral. Güzel. Yani Türk gelmesi sevindirdi beni. Bakalım ikinci topumuzdan ne çıkacak? Dediğim gibi 150 tane oyuncu var. Bunun içerisinden iyi bir oyuncunun çıkması zor. Gene de istediğim zaten yok ama yine de iyi bir şeyin çıkması çok az. Yine de açıyoruz. Ücretsiz dedik. İkinciden bakalım ne çıkıyor. İlkinden Merih Demiral çıktı. İkincisinden evet geliyor şu anda. Hangi lig? Hangi lig? Hangi lig? La Liga. İşte bu. 5 yıldız. La Liga 5 yıldız. İnanamıyorum şu an. Saatte geç bağıramıyorum. Kim geldi? Casemiro mu? O ne? O kim? O kim? O ne? O ne? O kim? O kim? O ne? Yani 5 yıldız şu adamın gelmesi, öyle bir fake yedim ki şu anda.
Yani bu nedir ya? Bu nedir ya? 79'luk 5 yıldızlık adam mı olur ya? KONAMİ bize acayip fake attı. Öyle olsun KONAMİ, yapacak bir şey yok. Şimdi gördüğünüz gibi burada 1.485.000 GP'miz var. Dediğim oyuncuları alacağım şimdi. Sözleşme kısmına giriyoruz. Standart oyuncu listesi diyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz ve bakalım. Oblak burada. İlk önce Oblak'ı almayacağım. Diğerlerini alacağım. Nerede? Nerede? Evet, iniyorum şu anda. Bulamadım. Kante. İlk önce Kante'yi alacağım ben ya. Kante güzel oyuncu. En iyi defansif orta saha oyunda. 450.000 GP'ye anlaştım ve hoş geldin Kante. N'Golo N'Golo Kante. Hoş geldin Kante. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Pardon. <laughs> Abone olmayı unutmayın işte diyemedim. Evet. Şimdi Kante'mizi aldık. Ayrıca Kante'den sonra kimi alıyorduk? Cancelo'yu alalım sonrasında. Cancelo neredesin Cancelo? 300.000 GP'ye en iyi sağ bek mevkisi ama sol bek, en iyi sol bek oynatacağız. Biz o yüzden sol bek diyorum işte. En iyi sol bek Joao Cancelo. 83 geniyle tabii yükselecek bunlar daha. Bilmiyorum bu bölümde GP basar mıyım ama ne kadar var onu da bilmiyorum. Oyuncular almış olacağız. Şimdi iki tanesini aldık. Şimdi de Oblak'ı alıyoruz. Bizim kalecimiz var. Neden Bigen için, yani Bigen yüksek oluyor benim yaptığım şekliyle. Neden Bigen için bunu yapıyorsun diye soracak olursanız ben de bilmiyorum. Evet. Buraya montaj falan da yapamayacağım için şu televizyon efekti var ya, onları falan da eklemek isterdim ama maalesef bunu yarına yetiştirmem gerekiyor. O yüzden maalesef dediğim gibi montaj yapamayacağım. Bunun için tekrar özür diliyorum. 690.000 GP'ye. GP'mizi son damlasına kadar kurutmak için anlaş dedim ve Jan Oblak. Hoş geldin kaleci Oblak. Bunları ben zamanla basarım, güç basarım yani. Çok iyi hale getiririm. Şimdi hızlıca buradan ilerle dedik ve buradan geri dedik. Tekrardan geri dedik. Kadroya bakacağım şimdi, bakalım yerleştirdikten sonra neler olacak, neler bitecek. Buraya yükselecek mi, düşecek mi? Şu an güç basmadığım için büyük ihtimal düşer ama şimdi biz alalım bunları. Nerede? Oblak. Oblak var mıydı bende? Bir dakika, ona bakmam lazım. Varsa çok büyük <laughs> hayal kırıklığına uğrarım diyecektim. Yok, güzel. Şimdi Oblak'ı aldık. Oblak'ı aldıktan sonra burada kaleci. Ya şimdi de nasıl diyeyim, Oliver Kahn'ı da çıkarmak istemiyorum kadrodan. Nasıl yapsak?
Neyse, ben bunlara sonradan güç basarım. O yüzden alacağım maalesef. Bay bay Oliver Kahn dedik. Burada Oliver Kahn'ımız. Tamam, şimdi başka kim vardı? Heh, Kante. N'Golo, N'Golo, Kante. Kante'mizi de nereye alalım? O OS'miz var, GF'miz var, S, yani OS. Biraz bakıyorum. Yani Vlahovic'e çok gerek yok gibi düşünüyorum. Zaten ben Rummenigge'yi alıyorum SF'yi alacağım zaman. O yüzden Dosu Kante'yi buraya alıyoruz. Bakalım aşağı doğru iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Burada da kim var biliyor musunuz? Cancelo var. Cancelo. Cancelo'yu da sağ bek, Azpilicueta da sağ bek. Onun yerine mi alsam düşünüyorum. En mantıklı ora gibi. Pardon. Şuradan Azpilicueta'nın yerine aldım. Şöyle dizim oyuncuları daha düşecekken böyle yapınca ama bir dizeyim nasıl bir kadro olacak onu görmüş olun diye diziyorum ben şu anda. Bir de bunların hızlı kontratağı da düşük olduğu için. Yani ben bunların gücünü yavaş yavaş yükseltirim. Bu şekilde bir kadromuz var. Bakalım nasıl bir yani kolektif gücümüz ne kadar olacak merak ediyorum. Belki Instagram'dan falan paylaşırım bunu. Açıklamada falan linki var. Şimdi ben bu videoyu bitireyim. Çok uzadı. Montajsız hali. Şu an kaç dakika olmuş? 7 dakika 23 saniye oldu şu anda. Çok da uzamasın. Böyle bir kadromuz olacak. Ben bunlara güç basarım dediğim gibi çok dedim ama olsun. Şimdi geriye geliyoruz ve videomuzun burada sonuna gelelim. Webcam'i büyütemeyeceğim burada çıkış kısmında. İzliyorsanız videolarımı biliyorsunuzdur. Olsun. Bu seferlik böyle olsun. Ben halletmeye çalışacağım bilgisayarla ve internette olan sorunumu. Ama bugünlük böyle dediğim gibi. O zaman bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dakika dur. Hoşçakalma. Biraz sonra videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kaydı kapatamıyorum.